Öpem ağam, hoş gelmişsen.
Aa, Haraptar köyüne şeref vermişsin. Öpen.
Öp bakayım namussuz Remo. De yeter ulan, bitti. Ulan Hırpıt Ali gelmiş midir?
Sen emreden de gelmez mi ağam?
La Hırpıt!
Emret Müsellim ağam.
Sana verdiğim para bitti mi?
Hepsini yiyeceğe verdik ağam.
Hiç etmedin ya bak, ağanın parasıdır ha.
Ekmek çarpsın çalmadım ağam, çaldıysan puştum. Başlayın!
En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük, en büyük ağa, başka büyük yok.
Ee, yenilmeyin.
Acelen ne kro?
Karnımız acıkmıştır. Kaç aydır bugünü bekledik.
Yahu sen ne cahilsen böyle. Hemen yenilirse ağa tiyatro yaptığımızı anlar. Sonra yemekleri nah yersin.
Geç!
La hadi, hadi yürü de lokmamızı alalım hadi.
<laughs> Ağam izninle ziyafet başlasın mı?
De hadi siz buyurun sofraya.
Hey!
Selamün aleyküm ağalar.
Buyur ağa.
Tanrı misafirine yer var mıdır ağalar? Uzun yoldan geleyik. Bütün gün lokma geçmemiştir gariplerin boğazlarından. Müsaadenizle.
Ha gel.
Damat kimdir?
Ne damadı?
Düğün yemeği değil mi?
Yok güleş yeme.
Burada güreş tutuluyor mu?
Pek tutulmaz ama ağamız çok meraklıdır.
Ya, seyretmeye.
Aha güleşme.
Yok ya. Sen benimle eğlenemişsin ha.
Puştum ki askerde örgenmiş, güneş hastasıdır. Önüne geleni devri, hepsini geberti.
Bu ayının sırtını yere getiriyor, öyle mi?
Ee, ağa milletinin gücüne akıl sır erer mi? Onlar doğuştan ağadır, güçlüdür, yenerler. Ee, sen nereden gelip nereye gidiyorsun?
E, e, uzak köylerden, marabalık işimiz, bir lokma ekmek arayık.
O halde kendine başka kapı bul. Bu köy açlıktan geberi. Ağanın güreşleri de olmasa yandık.
Hoş gelmişsin ağam. Misafirin vardır.
Allah'ım biz yağmur istiyoruz, sen kimleri yolluyorsun? Çizmelerimi parlatmayı unutmayın ha!
Baş üstüne ağam.
Vay gözüm!
Aman efendim!
Hoş gelmişsin, şeref vermişsin.
Sizi görmek ne devlet!
Otur otur. Ya biz buradayız be Abuzer ağa. Ama sen artık şehirlisin. Buralara ayağa pek düşmez oldu. Eski topraklarını unuttun ha!
Aman estağfurullah, gönlümüz hep sizdedir.
Dur, önce bir soluklanak yahu. <laughs> Bizi yormuşlardır bugün.
Ya hiç vazgeçmeyin şu tuhaflıklarından. Gene güreşiymişsin.
Merak işte. Herkesin bir merakı vardır ya, bizimki de güleş.
Güleş müleş iyi de işler nasıldır ağam?
Ya bırak şimdi işim işi. Kırk yılda bir...
Duymuşam işin yağmura kalmıştır.
Yani Allah'a kalmıştır. Rahmet yok, ekin yok, banka kredi vermiyor. Anlayacağın sana karşı başımız eğiktir. Borcumuzu ödemek için biraz mühlet isteriz.
Estağfurullah, bekleriz ağam, canın sağ olsun. Bekleriz de... Ya ağa be, ne diye bu rezilliği çeken be? Sat sav, gel benim gibi şehre. Yağmur yağmaz dert, ekin çürür dert, hayvan hastalanır dert. Boş ver be, bir sürü de başına merhaba belası.
Doğrusun, yukarıda Allah. Ama işte biz bu topraklarda doğduk. <laughs> Allah kahretsin! Adımız ağaya çıkmış bir kere. Bırakıp gidersen dost düşman ne der? Maraba ne der? Bunca insan elimize bakır. Biz biraz da şan olsun diye yaşarız be ağa. Üstelik ben senin gibi ticaretten de anlamam. Benzincilik hiç yapamam.
Eh, sen daha iyi bilin. O zaman dua et de yağmur yağsın. Yoksa işler kötüdür.
Nere?
Oo, sen bizi ne zannedin? İşler dağ gibi bizi bekliyor.
Vallahi bırakmam. Öyle bir murra öyle salmam seni.
Başım gözüm üstüne ağam ama yeminle çok iş var. Üstelik şehirde iş beklemez.
Yo işte neymiş? Rakıları açarız, sana bir de çiğ köfte yaparım.
Bak ha, şehir işi başkadır. İpin ucunu bırakamazsın, bırakırsan yanmışsın.
Ya ne bağırışır bunlar? Ne oluyor ulan? He?
Kaçma, kaçma sonra gel buraya kaçma.
Babo!
Vallahi geberteceğim seni, geberteceğim seni namussuz karı.
Ya babo!
Dur, dur, bırak beni, bırak beni.
Babo dur! Ya ne yapıyorsun sen?
Geberteceğim bu karıyı, gebertem de kurtulam. Ulan geberteceğim seni karı, namussuz karı. Valla, valla namussuz.
Anne sus! Baba ayıptır! Bak ya misafirimiz vardır!
Öpe bakalım.
Kimdir bu kavatlı?
Tanımıyor musun sen? Elinde doğmuştur Abuzer Ağa.
Abu Zera'da kim la?
O baba yo! Arkadaşı Kırlı Muzo Ağa'nın oğlu. Rahmetli oldu.
Kallımız o da hangi pezemektir lo? Siktir et muzoyu, ben karı isteyeyim.
Baba iş ayıptır. Bizimle eğlenip görüyor musun sen?
Gel baba gel.
Çek lo elini, bırak lo, bırak! Elimi bırak, ben karı isteyeyim. Muzo filan istemem, ben karı isteyeyim.
Allah'ını seversen gülme ağam. Görmemişsin başımıza gelenleri. Babam iyice bunamıştır.
Ya bir doktora götürün.
Oho, neler yapmadık ki. Sultan Şahmut'un türbesine sen de yüz, ben diyem iki yüz mum diktik. Pir Habbab'ı okuttuk belki on defa ama nafile. Aklını karılarla bozmuş.
Ben diyorum doktora götürün.
Pir Habbab'ın yapamadığını doktor nasıl yapar?
<laughs> Ama aklı şeyin iyi işli. Zaten baba acayip zemperedir. Ya kaç kere elmişti?
Dört, üçünü toprağa gömdü ama benim ana hala acayip direnir. <laughs> Baba da düz duvara tırmanır.
<laughs> E hadi böyle mesele.
E, hadi selametle. Bak bunu saymam ha Abuzer. Yengeme hürmet ederim. Çocukların gözlerinden öperim. Borcum borçtur, bilesin öderim.
Lafım olur kurban, taselenme sen. Hadi eyvallah.
Bu sefer de faizden geçinin ha, uyanık Abuzer.
Baba, baba, hey baba. <laughs> Baba, baba. Baba.
Siz nereden çıktınız ulan?
Baba para ver.
Parayı ne edeceksin namussuz?
Musalim Kahya ile şehre inip lokum alacak.
Al bakayım.
Baba bana de bana de.
Hadi bakayım sen kızsın, sana yok.
Neredesiniz lan namussuzlar? Bir de utanmadan para mı istiyorlar?
Kaç kız kaç. <laughs> Kaç.
Ne oluyor ana?
Haberin ola hep şekerlerimi çalıyorlar.
Ben sana gene alırım.
E yine çalıyorlar.
Ana her şeye kızıyorsun, onlar çocuktur.
Çocukların pohtur. Sen de pohsun, babayın daha da pohtur. Gene tutturdu karı isterem diye. Üstüme kuma getirecek. Her gün dövüyor beni. İnşallah geberirim de baba oğul bayram edersin.
Vallahi hiç niyetin yoktur ya. Değirmen üstü çiçek oy naz naz eyleme, o renk getirini biçek, ölürem kızlar naz eyleme.